Mehmet peki güzel mi? Arabayı beğendin mi? Sevdin mi? Bu araba senin.
155'i aramışsın. Mail atmış ailen herhalde. Ondan sonra akülü araba istemişsin. Biz de İl Emniyet Müdürlüğü olarak sana bir sürpriz yaptık. Sayın Müdürümüzün talimatıyla buraya geldik. Bunu sana hediye ediyoruz. Tamam. Güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Tamam.
Hadi atla bakalım.
At. Dur bakalım. Dur bak. Bir daha alalım mı abi?
Tabii tabii, birkaç kere alalım.
Dur bak bak.
Tamam.
Oraya bakarak söyle.
Türk polise teşekkür ederim.